Bunu her alanda, özellikle eğitimin temel alındığı her alanda görmek bizleri mutlu ediyor. Ama İlçe Tarım Müdürlüğü olarak çok farklı projelerle başta yeni ve farklı ürünlerin denenmesi, hayvancılıkta gerek süt veriminin gerek ırkın daha kalitesinin artırılması ve Avrupa Birliği'ne uyum çerçevesinde daha standartı yüksek ürünlerin elde edilmesi noktasında çalışmalar bizler için takdir verici. Bununla birlikte özellikle siz çiftçilerimizin, genelde ben de bu arazi köy işlerini biraz az çok Malatya'dan bildiğim için, köy çocuğu olduğum için çiftçiliğin nasıl, hangi yöntemlerle ve ne şekilde yaptığını kısmen biliyorum. Genelde hep atadan dededen görme, el kararı göz yordamı şeklinde bizim çiftçiliklerimiz yürüyor. Genelde maalesef küçük işletmeler, maalesef tarımda arazilerimiz miras yoluyla özellikle çok bölündüğünden dolayı aslında çok ciddi tarımsal yatırımın yapılamadığı, maliyetlerin arttığı ve tarlaya harcanan paranın, araziye harcanan paranın çiftçiye ciddi oranda emeğinin karşılığını kazandıracak ve bir sonraki ürün sezonuna kadar da ailesinin geçimini temin edecek noktada gelir getirmediğini biliyoruz, görüyoruz ve yaşıyoruz. Dolayısıyla inşallah bu alacağınız sertifika, sonunda aldığınız sertifikanın inşallah eğitim sürecinde umut ediyorum ki sizlere çok farklı ufuklar açmıştır. Yapacağınız çalışmalarda özellikle hayvancılık ve tarım anlamında. Dolayısıyla şimdiden bu belgelere sahip olan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu belgelerin alınmasında ortam hazırlayan Halk Eğitim İlçe Tarım Müdürlüğümüz ve sizlere hocalık yapan arkadaşlarımızı emeklerine sağlık diyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah bu aldığınız belge sonucunda bundan sonraki yapacağınız çiftçilik ve tarım faaliyetlerinde önce kendi ekonominize, sonra da devletimizin ekonomisine inşallah çok ciddi katkılar sağlayacaksınız. Burada bu yolda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.